Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirerek de e, attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, arkadaşlar bugün yapacağım oya için kullanacağım e, iplerim Altın Başak dört yüz otuz dört numara yeşil çimen için kullanıyorum. Ee, bunun numarası, bunun numarası yok arkadaşlar. Bu da Altın Başak dört yüz on numara. Tığım yirmi bir numara. Şöyle tığ battılarımda iki zincirli arkadaşlar. Hemen oyamızın yapım aşamasına geçelim. Şu ilmeğimi oluşturdum. Geldim burada herhangi bir tığ battı içerisinden gireceğiz. Ben baştan başlıyorum ama siz baştan başlamayın. Biraz daha içeriden başlayın arkadaşlar. Ben bu yazmada e, oya örnekleri gösterdiğim için e, çok fazla hani yer kaybı olmasın diye o yüzden baştan başladım. Siz çok fazla baştan başlamayın. Evet, bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bir tane örümcek yapıyorum. Şu örümceğimin boyutuna bir bakayım. Şu üç tığ battısı boyundaymış arkadaşlar. Başını iki kez doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısından girdim. bir, iki, iki, iki çıktım. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum burada. Başını bir kez doluyorum. Şu yaptığım trabzanın altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üçlü bir trabzan yaptım. Başını bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üçlü trabzanlarıma devam ediyorum. Üç oldu. Evet arkadaşlar, bir yandan da kızıma laf yetiştiriyorum, kusura bakmayın. üç oldu. Başını bir kez doladım. Trabzanın altından girdim. Üçlü bir trabzan yaptım. dört oldu. Başını bir kez doladım. Trabzanın altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. iki, dört, beş oldu. Sayısını da unuttum. beş. Devam ediyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane üçlü trabzan yaptım. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum ve bu trabzanlarımı buraya sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde. Şimdi hemen şurada bir sıkı sıkı zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bir tane örümcek yapıyorum.
Bu ne kadarmış? Bu da iki tığ battısı boyundaymış. İlmeğimi uzattım. Yine aynı boyda bir örümcek yapıyorum. Oyamın arka tarafını çeviriyorum. Bakın şurada bir yuvamız var. O yuvadan sonra hemen trabzan yapmaya başlamıştık ya, bakın şurada. Şuradaki trabzan tepesine girip bu iki tane örümceğimi buraya sabitliyorum. Bir tane zincir çektim rahat dönebilmek için. Zincirimi çektikten sonra şu örümceğin iki kanadı üstte, tek kanadı altta kalacak şekilde bir sık iğnesiyle giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Girdim, yine örümceğimi de kapattım. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne de bu tarafa yaptım arkadaşlar. Hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir daha çektim. Aynı yerden, aynı örümceğin içinden girdim ve kapattım. Şurayı bir sıkıştıralım. Burada sıkı sıkı bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Yine iki tığ battısı boyunda. Şu aşağıdakiyle aynı boyda bir örümcek yaptım. Tığ battıda bir, iki atlayıp üçüncünün altından girdim ve kapattım. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir zincir. Bu sefer daha büyük bir örümcek. üç tığ battısı boyundaydı buradaki örümceğimiz. Diğerleri iki tığ battısı boyunda. Başını iki kez doladım. bir, iki tığ battısı atlayıp üçüncünün altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Başını bir kez doladım. Şuradan trabzanın altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Başını bir kez doladım. Trabzanın altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane üç trabzan yaptıktan sonra bir sonraki tığ battının altından giriyorum ve trabzanlarımı kapatıyorum. Bir tane sıkı sıkı zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. İki tığ battısı boyunda bir örümcek yaptım. İlmeğimi uzattım. Aynı boyda bir örümcek daha yaptım. Oyamın arka tarafını çevirdim. Şurada e, yuvadan değil, yuvanın hemen altında bakın trabzanlar başlıyor. O trabzanların hemen ilkinin tepesinden girdim ve kapattım. Bir zincir çektim. Oyamın ön tarafını çevirdim. Burada örümceğimizin iki kanadı yukarıda, bir kanadı aşağı kalacak şekilde bir sık iğne ile giriş yaptım. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Girdim, aynı yerde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş sık iğne de şu pimpirin diğer tarafına yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, girdim, aynı yerden kapattım. Şöyle dibini sıkıştırdım iyice ve sıkı sıkı bir zincir çekip üzerine ilmeğimi uzatıp, pardon, şuradan ilmeğimi alayım, göremiyorum. Tekrar yapacağım. İlmeğimi uzattım. Örümceğimi yaptım. Tığ battı da iki tane atlayıp üçüncünün altından girdim ve kapattım. Bir zincir. Arkadaşlar oyamız bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi kamera arkasında iki tane daha yapayım. Ondan sonra hep birlikte üstüne geçelim. Evet arkadaşlar, ben iki tane daha çimeninden yaptım. Hatta üstünün çiçeklerini de yaptım. Son bir tanesini bıraktım. Onu da hep birlikte yapacağız. E, renkli ipimizi aldık. Tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra şuradaki altı zincir, bakın şu trabzan, e, üç trabzan, üçer trabzanlı, ne deniyor ona? Üçlü trabzan, evet. Üçlü trabzanlı bir dolgumuz var burada büyük. Gördünüz mü? Şöyle bir çubuğumuz var. O çubuğun en başında altı tane zincir çekmiştik. Bugün bir türlü konuşamadım. Evet, o altı zincirden girip ipimi sabitledim. Çok sıkı sabitlemiyorum. Bunu her videomda söylüyorum. Sıkmıyorum ki rahatça kayabilsin diye. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Girdim yuvamda kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Girdim yuvamda kapattım. iki oldu.
beş zincir girdim, yuvamda kapattım. üç oldu. Kaydırayım. Bakın ne kadar rahat kaydı. beş zincir çektim, girdim, yuvada kapattım. dört oldu. beş zincir çektim, yine girdim, kapattım. beş oldu. beş tane zincir çektim, girdim. Yuvamda bir sık iğnesiyle kapattım. altı oldu. altı tane pimpirik yaptım. Bir tane çiçek oluşturdum. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şu ikinci yuvama, ortadaki yuvama geçiş yapıyorum. Burada da sabitlerken çok sıkmıyorum arkadaşlar, kayabilsin diye. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim, girdim, yuvamda kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Girdim, yuvamda kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Girdim, yuvamda kapattım. Yalnız ilmeğimi tek seferde yakalayabildim, bu sefer görebildim. Hayret ediyorum şu anda kendime. iki, üç, dört, beş zincir. Girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, girdim, kapattım. beş oldu. Değil mi? beş oldu. Evet, beş oldu. İpimin katını almışım. Hemen onu bir düzelteyim ben. Evet, kendi kendime nazar değdirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve yuvamda girip kapattım. altı oldu. altı tane, altı değil mi? Evet, üç, altı, altı tane pimpirimi yaptım. bir, iki, üç. Burada dört zincir çekmiştim geçiş yaparken. Burada üç zincir çekiyorum. üç zincirimi çektim. Son yuvamıza giriş yaptım. Sıkmadan, burada biraz sıktım ben şimdi. Şöyle çok sıkı sıkı değil, gevşek bir şekilde sabitledim oraya. üç, dört, beş. beş tane zincir çektim, girdim, yuvamda kapattım. beş zincir girdim, kapattım. beş zincir tekrar girdim, kapattım. altı tane oluncaya kadar. dört oldu.
beş oldu. beş zincir çektim. Girdim yuvamın içerisinde kapattım. Dibini bir sıkıştırıp şöyle sıkı bir zincir çekip hemen ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, oyamızın yapılışı bu şekilde. Ee, bir de bir şey söylemek istiyorum. Bakın buralarda beşer zincir çektim. Burada altı zincir çektim farkındaysanız. İstiyorsanız burada da beş zincir çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani e, şu ilk trabzanı çok böyle sıkıştırmasın diye ben altı tane zincir çektim orada. E, ama isterseniz siz beş tane de çekebilirsiniz. Ben şimdi hemen kamera arkasında bunun iplerini yakıp yapıştıracağım. Biraz böyle hafif bir ütü süreceğim. Son halini sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, oyamızın son hali bu şekilde. Güzel oldu. E, fotoğrafı ilk atıldığında ben çok beğenmemiştim açıkçası bu oyayı. Bunu benden biri istedi yapmamı. E, çok beğenmemiştim açıkçası ama yapılınca gayet güzel duruyor. Beğendim, hoşuma gitti benim de. Kolay ilerliyor, zevkli, yapması çok zevkli bir oya arkadaşlar. Ve karşıdan da bakınca hoş durdu. Ben de ilk kez sizinle birlikte gördüğüm için sizinle birlikte başladım ve yaptım arkadaşlar. Daha önceden yapmamıştım ben bu oyadan. Çok hoşuma gitti, o yüzden bakıyorum bu şekilde. Güzelmiş. Evet, yapılabilir arkadaşlar. Yapılabilecek oyalar arasında yerini aldı. Evet, kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.